Bu kanala abone olun. Çünkü ben istiyorum. Hayır ya, bu ciddiyim, bu kanala abone olun. Çünkü mükemmel videolarım var ve bu benim bebeğim, bu benim aşkım, bu benim canım tatlım bebeğim. Kendisi benim karım oluyor. Evet. Benim hayat ne denir işte, hayat anlamım. Canım bebeğim, tatlım. Ay, yerim seni ya. Tipini kemiririm. Çok tatlı biliyor musunuz bu? Bunu yiyin. Evet. Bunu yiyin. Bakın, bakın, bakın. Bu gacı bana ait, tamam mı? Bu benim. Buna yavşayanı sikerim. Ona göre. Adam olun. Adamlığınızı bilin. Ha, çok havli ya. Allah'ım kemireceğim bu kızı yakında. Yemin ederim çok yakışıklı. Yakışıklı, pardon. Özür dilerim. Çok tatlı. Aşkım. Ben ne kadar boş yaptım ya. Ama çok güzel. Buna abone olun, tamam mı? <laughs> Hadi ben kaçtım, bay bay.